Mı önce? Hareketleri yap böyle.
Telefon vardı ya iyi iyi.
Benim ayaklar sarı olmuş bottan ya.
Otur otur hadi.
Ayakları olmuş.
Yok.
Emin abi bana söyle.
Efendim?
Bütünleştin mi?
Yok Selim abi.
Erdem ayağın leş gibi kokuyor ya.
Oğlum bu taraf yerine oraya otursaydınız daha iyi değil mi?
Selim abi ne yaparsa aynısını yapıyor.
Şunu bağlasana düşüreceğim ya.
Emir, Emir boynunu esnet be oğlum.
Ama yapmıyoruz.
Yerde boynunu esnet.
Kapıyı kapatsanıza ya. Ders başlayacak şimdi.
Hadi Adem gibi Adem gibi.
Var var mı yanında?
Ya kızacak oğlum.
Yok yok. Yok.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Yok Selim abi düşman.
Anı, anısı var. Şu kapıyı kapatsana.
Hadi.
Kayıt altında. Ayakkabıdan kapanılmıyor. Kapanır ya.
Ben hallederim şimdi.
Hayda.
Aha.
Hayda.
Hayda.
Allah.
Halledin oğlum.
Oy gidecek bu.
Oy. Oy. Emir'in ne oldu?
Emir sen gülme lan.
Emir'in donu düşecek. bak bak al sen.
Hadi Emir.
Ne yapabiliriz ki? Aha. Hayır. Hayda.
Emir de.
Geçmiş olsun.
Tuttum mu? Emir bir anda bacağı. Emir.
Bacağı bacağı.
Evet.
Hayda kimde geldi? Kimde geldi?
Allah kahretsin.
Oo.
Öyle atlıyor öyle.
Emir soldan direkt ileri at bak ayaklarını buradan çıkar direkt.
Hadi.
Bir şey yapar. Çok güzel.
Aha.
Tamam ben gideyim.
Hadi kim var sırada?
Tamam sen git. Sen git sen git. Ben Ahmet abi Ahmet nerede?
Ben gidiyorum. Sırayla.
Sırada ya.
Kanka çık lan.
Eyvah sıra bana geldi.
Oo bak bu biraz idmanlı hocam.
Aha.
Oo.
Araba ayakkabı bırak ya.
Arda hızlı ama Allah kahretsin.
Aha.
Aha kaçtı.
İyi lan kurtuluyor.
5 dakika geliyoruz. Ay.
Tuna nereye Tuna?
Ulan eşofman giyeceğim eşofman.
Ay geliyor. Lobada.
Aha.
Ay. Oy.
Hayda. Aa değil.
Kim attı ben anlamadım şimdi.
Aa çıktı. Aa çıktı.
Lan bayağı güçlü lan. Bu kimdi bu?
Arda.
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 Arda mı lan?
Onda sıfır Arda.
Lan bu neyle beslendin sen lan demir mi?
Bu girmiyor sen demiyor.
Vay.
Arda ölüp alıyor. Abi
Abi daha bunun büyük bedeni de var.
Kim? Ahmet.
Neyse çekiyor. Oo.
Gidiyordu.
Arda hatırladı.
Yeter.
Ne?
Yoruldum.
Aha doğru.
Biraz mola abi adam ikinci maçını yapıyor.
Hayda.
Camı açsana biraz. Hava girsin. Harbi ya.
Oh.
Gençler nasıl iyi mi?
Adamlar güçlü ya.
İyi mi? İyiler ha.
Vallahi güçlü.
Geliyor geliyor.
Allah Selim amca.
Gidelim hadi.
Yok yok ya. Allah muhafaza.
Kendi aramızda yapıyoruz zaten.
Baba bir şey olmaz at ya ne olacak?
Bilal'i azaltmadım öyle.
Artık disiplin korkusu da yok. Gel Selim abi gel.
Yani o yüzden şey yapmıyor ya.
Hadi size kolay gelsin bakalım.
Sağ ol dayı.
Bu biz hepimiz antrenmanlıyız ya. At beni dün nasıl atıyordun at böyle ya.
Ya oğlum sen benim oğlumsun. Bunlara bir şey olur Allah muhafaza.
Hiçbir şey olmaz abi onlara.
Bir şey olmaz.
Haydi bismillah.
Bize fırlatacak.
Arda'nın çarpmaya galiba.
Bilal cama dikkat et de gene.
Harbi geçerli ya.
Arda'ya bak.
Ama Arda'nın dikkati dağıldı.
Arda şey seri ince.
Arda tüm tuşlara basıyor.
Harbi Arda bütün tuşlara basıyor. Aha. Oha.
Vallahi.
Harbi ya.
Bravo.
Arda üstte üstte Arda.
Allah.
Arda salma çık çık oradan Arda salma.
Beni de alacak adam.
Geldi.
Alacak alacak.
Arda ileri devam et ileri devam et ileri devam et.
Allah kahretsin.
Ay!
Bravo.
Basacaklar buraya.
Helal lan bravo be Arda be. Bak gel.
Arda ben bir...
Adamsın.
Selim amca asıl güreşçi şimdi geliyor.
Tamam bırak dinleyin güreş.
Asıl güreşçi bu oğlum.
O adam su yok mu su?
Allah kahretsin ders başladı ya.
Su yok mu su?
Baba.
Saatimi alsana oradan.
Buna bağlı olsun abi.
Dur dur bağla bağla.
Tut onu çek. Sen de mi güreşçi? Bak bak sonu bekliyor bak.
Bak bak bak.
Bak bak.
Bismillah.
Camı kapatın da.
Camı kapa. Camı kapa bir kaza çıkmasın kardeşim.
Şimdi kapat camı. Erdem sen biraz da şöyle gelsene.
Ya abi maç gelecek.
Peteğin oraya gitsene Yusuf. Haydi bakalım. Aha.
Ay.
Ne diyorsun ya?
Ananı satayım.
Aha.
Giyotin alacak.
Hadi Selim amca.
Evet.
Kaldırıyor.
Ne diyor ya?
Ne diyorsun ya?
Dur dur.
Hayda.
Ay. Güzel oy.
Aha.
Bravo be.
Buran yattı.
Ya.
Aha yapmıyor.
Bitti bitti. Sırt değmedi ki.
Değmedi.
Tek omuz var. Allah çarpsın tek
Değmedi mi? Tek omuz
Değmedi bu arada.
omuz var.
var. İkisi de.
Vallahi değmedi bu arada.
İkisi de değmedi.
Allah çarpsın tek omuz var.
Değmedi. Ben buradan değdi gördüm.
Oğlum niye yumruk?
Ulan günde atmaya çalıştı çok komikti.
Selim çarptı ya.
Helal olsun kardeşim.
Oğlum künde çok komikti ya. Harbi ben aldı böyle bir kere asıldı bir kere daha asıldı kanka.
Saat sarkacı gibi bir aşağı bir yukarı geldi.
Ahmet Emin'le yapacak mısın?
Yok lan öldüm ben ya.
Bak bize bir iki hareket öğret ya şimdi.
Tamam dur bakalım dur.
Adam yoruldu beyler daha tamam.
Tamam. Beyler şimdi öğretici kısma geçtik.